Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda vajinal kuruluk nedir, sebepleri nelerdir bunları konuştuk. Peki biz şimdi elimizde neler var? Rejeneratif yeni uygulayan, uyguladığımız tedaviler neler? Bunları konuşacağız. Günümüz dünyasında teknolojinin gelişmesine paralel artık elimizde pek çok etkili yöntem var ve geleneksel kremler ya da lokal östrojen tedavilerin dışında da bunu sıklıkla biz bu modern rejeneratif yani yenileyici tedavileri kullanarak kısa sürede vajinal dokunun kendi eski haline dönmesini, kendini onarmasını ve florasının güçlenmesini sağlayabiliyoruz. İlk olarak elimizde en güçlü <laughs> ajanımız, en güçlü silahımız vajinal lazer uygulamaları. Vajinal lazer uygulamaları, vajinal kurulukta, vajinal atrofide, liken skleroziste, vulvar vestibülit sendromunda gibi birçok hastalıkta elimizi güçlendiren, sorunları giderilmesini kısa sürede sağlayan bir yöntem. Fraksiyonel karbondioksit lazer ya da Er yak lazer gibi sistemleri kullanırız. Bu dokuda kontrollü termal hasar oluşturur. Doku kontrollü bir hasar oluştuğu için de vücudun onarıcı hücreleri hızlıca oraya gelir ve yeniden yenileyici, gençleştirici ve kolajen üretimini arttıracak, nem dengesini sağlayacak, yeni damar oluşumunu sağlayacak, elastikiyeti geri kazanmasını sağlayacak bir tedavi vücudun oluşturmasını sağlar. Yani aslında primer iyileştiren o değil, vücudun kendisi kontrollü hasarı oluşturmamızı sağlayan tedavi aslında vajinal lazer. Vajinal lazeri nasıl uyguluyoruz? Tüm vajinal kanal boyunca uyguluyoruz. Yani o uzun bir kanal yedi sekiz santim ve üç yüz altmış derece bütün duvarları tarayacak şekilde, tüm vajinal duvarları tarayacak şekilde düşük enerjili lazer ışınları uygulayarak yapıyoruz. Bu ışınlar az önce de söylediğim gibi vajinanın mukozasında böyle minik mikro hasarlar oluşturuyor ve vücudun kendi hücresel onarıcı sisteminin yenilenmesini aktive ediyor. Diyor ki yani burada bir hasar var, gidip onarayım. Vücut hücreleri buraya geliyor, onarmaya başlarken yeni kan damarı oluşturuyor. Orada kolajen ve elastin dediğimiz elastikiyeti sağlayan, sıkılığı ve gençleşmeyi sağlayan jen üretimini arttırıyor. Böylelikle vajina dokusu daha esnek hale geliyor. Aynı zamanda daha nemli hale de gelmiş oluyor. Kolay bir tedavi, zor bir tedavi değil, ağrılı bir tedavi değil. Klinik koşullarında yapılıyor. on beş yirmi dakika süren bir tedavi. Bu alanda çalışan genital kozmetik jinekologların uyguladığı bir tedavi. Size vajinal kuruluk sorununuz varsa çözüyor. Vajinada yanma sorununuz varsa çözüyor. Vajinanın elastikiyetini yeniden sağlıyor. Nem oranını arttırıyor.
Artı bir de cepte bir tedavi daha veriyor. Eğer idrar kaçırma sorununuz varsa aynı anda ondan da kurtulmuş oluyorsunuz. Yani tuvalete yetişememe, öksürünce idrar kaçırma gibi sorunlarınızın da çözümü noktasında vajinal lazer destekleyici bir çözüm sunuyor. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Bir de tabii ki bu sorunlara bağlı ne oluyor kadınlarda? Cinsel ilişkide bir rahatsızlık, bir yanma, bir ağrı olur ya, işte onu da bu tedaviyle üstesinden gelmiş oluyorsunuz. Ve genellikle biz bunu en erken yirmi gün, en geç de altı hafta arayla uyguluyoruz. Ve çoğunlukla üç seans uyguluyoruz ama bazen bazı hastalarda iki seans ya da dört seans uyguladığımızda olabiliyor. Yürüyerek gelir, yürüyerek döner, klinik koşullarında uygulanır, ağrısız, acısız, kolay bir tedavidir. İşlem öncesi de lokal anesteziyle bu bölge uyuşturulduktan sonra tedaviye başlanır. Peki, ben en çok sevdiğim tedavi lazer olduğu için lazerin biraz böyle geniş anlatmak istedim. Bir diğeri egzozom tedavisi. Egzozomlar son yıllarda çok popüler. Hani bu minik mikro D N A'lar, e, mikro e, hücresel parçacıklar, mikrogen vezikülleri olarak da geçer. Çok hızlı bir şekilde hücreler arası iletişimi sağlayarak hücresel yenilenmeyi sağlarlar ve doku onarımını çok hızlı sağlarlar. Vajina dokusunun gençleşmesine de bu anlamda elimizi kuvvetlendiriyor. Ama burada bir şey söylemek istiyorum. Henüz egzozom tedavisi yüz, iç organlar, eklem tedavilerinde, saç tedavilerinde kullanılmakla beraber burada otolog egzozom konusu bence biraz daha önem arz ediyor. Çünkü başka bir D N A parçası, yani göbek kordonu gibi bir D N A parçası ne derece doğru bir başkasına ait parçayı kullanmak çok aklıma yatmıyor. Bitkisel egzozomları açıkçası çok mantıklı buluyorum. Bitkisel egzozom tedavisini sıklıkla uyguluyorum ve uygulayan kliniklerde var. Peki egzozom tedavisi bize ne sağlıyor? Vajinal kurulukta egzozom tedavisinin etkileri vajina epitel hücresinin yenilenmesini ve iyileşmesini sağlar. Bu konuda destekler devamında vajinanın gençleşmesini sağlar. Gevşek vajina varsa sıkılaştırır, sıkı vajina varsa esnemesini sağlar. Nem dengesini düzenler, vajinal kuruluğu azaltır, vajinal hissiyatı, özellikle cinsel hissiyattan bahsediyorum. Cinsel ilişkide ağrı gibi bir durumda varsa o noktada faydası olur. Orgazm sorunlarının çözümü noktasında elimizi güçlendirir ve vajinal dokunun daha sağlıklı, daha genç, daha elastik olması noktasında bize yardımcı olur. Peki egzozom tedavisini tek başına mı uygularız? Bazen tek başına uygulamakla beraber çoğunlukla vajinal lazer uygulamalarına kombine ederek kullanırız ki o zaman daha etkili sonuçlar elde etmemizi sağlar ve daha kalıcı sonuçlar. Bir diğer vajinal kuruluk için ne yapıyoruz? Hyaluronik asit uyguluyoruz. Hyaluronik asiti bilirsiniz. Yüz tedavilerinde de sıklıkla kullandığımız serumlarda bulunan bir ürün. Cildimizin cilt tabakasının altında bulunan cildin nemli tutmasını sağlayan da bir ürün. Bu vajina sağlığı için de aslında çok büyük bir öneme sahip. Vajinaya uyguladığımız minik düşük çapraz bağlı hyaluronik asit enjeksiyonları vajinanın hızla nemlenmesini sağlar ve kuruluk hissini gidermeye bu noktada elimizi kuvvetlendirir. Hyaluronik asit nasıl sağlıyor peki? Bunu hangi yoldan elde ederek sağlıyor? Çünkü vajinanın nem dengesinde kritik role sahip. Bundan dolayı da uyguladığımız yerde nem hızlıca düzelir, vajina nemlenir. Vajina esnekliğini geri kazanır ve uygulanan bölgeye göre de bazen cinsel ilişkide alınan hazzı arttırır. Özellikle o G noktası vajina ön duvarına uyguladığımızda orgazm kalitesini arttırır. Cinsel ilişkide problem yaşıyorsanız hyaluronik asit uygulamasından sonra bu sorunun hızlıca ortadan kalktığını hastalarımız sıklıkla bize söylüyorlar. Hyaluronik asit vajinaya beraberinde uygulamakla birlikte yanında P R P uygulanabilir, yanında lazer uygulanabilir, yanında egzozom uygulanabilir, tek başına da uygulanabilir ama hemen ilk seanstan itibaren etkisini hissedersiniz. Yani uzun bir iyileşme sürecine ihtiyacınız yok. Etkisini hemen üçüncü, dördüncü günde hissetmeye başlarsınız. Şimdi bunları konuştuk. Yani ben en çok klinikte ne uyguluyorum? E, vajinal lazer, karbondioksit lazer beraberinde yanına P R P ya da egzozom ya da daha dirençli durumlarda hyaluronik asit uyguluyorum. Hyaluronik asit çok böyle fiyat olarak uygun bir tedavi değil ya da egzozom da çok uygun değil. Önce onun için lazer ve P R P, buna cevap vermeyen hastalara egzozom ya da hyaluronik asit uygulayabiliyorum. Peki siz de buna hangisine ihtiyacınız var? Bu noktada tek başınıza karar vermemeniz gerekiyor. Hekiminize başvurmanız gerekiyor. Çünkü doğum sonraki süreçte emzirme döneminde bir kuruluk yaşıyorsanız size uygulanacak tedavi egzozom olmayacaktır. Belki P R P, belki lazer olacaktır. Ya da menopoz döneminde size uygulanacak tedavi lokal östrojenle beraber hyaluronik asit ve lazer olacaktır. Yani yaşınıza göre, durumunuza göre, semptoma göre hangi tedavi yapılacak bunu hekimle beraber birlikte karar vermeniz gerekiyor. Vajinal kuruluk sadece cinsel ilişki sırasında kadınların deneyimlediği bir şey de değildir ayrıca. Çünkü günlük yaşamda da vajinada yanma hissettirir, kaşıntı hissettirir, rahatsızlık hissettirir, idrar yaparken yanma hissettirir. Kısacası sadece işte benim cinsel hayatım yok o zaman kuruluğu çözmeme gerek yok gibi de düşünmeyin. Bedenimizdeki her organ kendi fonksiyonuna ulaşmalıdır. Doğru şekilde tedavi edilmelidir. Sorun yaşıyorsanız mutlaka hekiminize başvurun. Elimizde yenileyici çok güzel tedaviler var. Neden siz de yararlanmayasınız değil mi? Bu sorunu çekmeye gerek yok. Velhasılı vajinal kuruluk ciddi bir sorun. Ee, bir sonraki videoda size tedavi şifreleri konusunda bazı yönlendirmelerim olacak. Takipte kalın efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.